Nefes alıyorum hala. Bütün oksijeni yutarcasına. Bu kış gününde çam ağaçlarının dallarını seviyor ellerim. Boylu boyunca mutluluk yeşillensin diye parmak uçlarımda. Öyle böyle değil denizleri yutan maviliklere kulaç atıyorum. Bir yanımda kara borsaya düşmüş evren. Diğer yanımda savaş çığlıklarına sessiz kalan bizler. Ve yokken defnedilen insanlık. Bir çıkar yolu olmalı diye hayıflanıyorum, bir çıkar yolu. Kendi kendime. Ama nafile. Gidişat kıyameti aratmayacak anlaşılan. Hürriyet ağızlardan çıkmadan düşerken zindanlara. Zulamdaki merhamet kırıntılarıyla besliyorum annesiz çocukları. otuz yedi numara ayaklarımla dünyanın tüm yükünü taşıyorum. Sırtımda konaklayan Kudüs bakışlı bebelere cenneti vaat ediyorum. İsrafil, sura ha üfledi, ha üfleyecek. Ne bir adım gerisindeyim, ne de, ne de bir adım önünde. Bahtıma çıkan, aa, yazgının. Takıp takıştırmışım babaannemden yadigar sus urbasını. Pes etmeden yürüyorum dolu dizgin ömrün eşiğinde. Kahkahalarımı havalandırıyor mülteci kuşlar. Yedi cetten yadigar kefareti. Ödenmemiş hüzünler uçuşuyor, ödenmemiş. Sararmış takvim yaprakları sallanıyor. Babamın, babamın Kur'an-ı Kerim'inin arasından. Sene iki bin sekizde kala kalmış. Ağlıyorum. Mahşeri yalnızlığımla kol kola. İtinayla dolduruyorum iki metre. iki metre gölgemi avuçlarıma. doksan dokuz ismi zikrediyor kalbim. Bulutlar kırk ikindi yağmurlarını bakraç bakraç gözlerime, gözlerime taşıyor. Saçlarımın her bir telini yuvasız kuşlara hibe ediyorum. Masada kuru fasulye, pilav, kuru soğanı yumrukluyorum. Kuru soğanı. Oğlumun kocaman kahve gözlerindeki paha biçilmez kokteylden yudumluyorum. Keyfim, keyfim kraliyet ailesinde yok.
Bütün şiirler değil, bütün insanlar ölümlüydü aslında. Yaşamak dediğin ne ki zaten? Yaşamak dediğin ne ki? Ne ki zaten? Ne ki? İki sela arasında, iki sela arasında dokunan ince, ipince çizgi. Şiir, yaşamak cebir hesabı değil ki. Şaire Nagiş Nagihan Ergül, yorumlayan Believe Tülay Aslan.